Bugün sadece karakter çizimi yaparak zengin olmaya çalışıyoruz. Amacımız basit, orta ve zor segmentlerde mükemmel karakter çizimleri yapmak. iki yüz bin oyun parasıyla başlayacağız ve videonun sonunda ne kadar paramız olacak beraber göreceğiz. Eğer daha fazla uğraşılmış car parking videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. İlk olarak basitle başlayacağız. Ama tabii ki araba almamız lazım. Biraz kolay satılsın diye S iki bin alacağım. seksen dokuz bin oyun parasını. İlk karakterimiz Abuzer olacak. <laughs> Evet. Abuzer'i tanıyor musunuz bilmiyorum ama bu kanalı izleyen çok kişi Abuzer'i tanıyordur. O yüzden bir Abuzer'in fotoğrafını çekmem lazım. Önce kel yapmamız lazım. Bu kadar zaten. <laughs> Başka bir olayı yok. Allah bu basit seviye olduğu için çok bir şey beklemeyin. Hiç uğraşmayacağım neredeyse ama satılacak kadar uğraşmam lazım. Şöyle telefonuma da kaydettim oğlum, tipe baksana <laughs> çok komik duruyor. Şimdi bunun aynısını yapacağız. Bu arada zor seviye beni çok zorlayacak. Ne kadar zamanımı alacak bilmiyorum ama zora geldiğimiz zaman göreceksiniz zaten. Bu arada kesinlikle like atmayı unutmayın. Bu video önemli. Bu video bayağı bir emek harcayacağım. Editör de aynı şekilde. O da sizden like istiyor. Şimdi yüz on bir bin paramız var. Şöyle hemen başlayalım. Zaten ben bunu kullanmayı seviyorum. Hemen şöyle şu tonlarda yapalım. El yapacağımız için çok ayrıntıya ihtiyacımız yok zaten. Evet, şöyle bir de çene detayı yapalım. Evet, kafa yapısını az buçuk hallettik. Hemen kulağını yapalım. Kulakları da okey. Hemen kaşlarımızı yerleştirelim şöyle. Şimdi gözünü yapacağız. Böyle biri buraya, diğeri buraya. Biraz sinirli. Uzaylı buzer oldu. Heh, burun da oldu. <laughs> Bunu inşallah bu arada satın alırlar. Yapıyoruz ama merak etmeyin. Son dokunuşum da havalı olacak. İnşallah yani. Orta çizimimiz de bu arada bu minvalde komik bir şey. Of, karizma ya. Hitman gibi oldu bak. Dudağını yapalım. Pek memnun değil. Biraz agresif. Şimdi ise kalan düzenlemeleri yapıp geliyorum. Arkadaşlar özür dilerim ama hiç benzemedi. Farkındayım. Ya zaten basit çizim olduğu için benzetmemeye çalıştım ama neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Siz buna takılmayın. Biz zaten para kazanmak için biraz para ihtiyacımız var. O yüzden bunu yaptık. Son paramızla şöyle bir arabayı falan ne yapsak kurtarmıyor. <laughs> Neyse, takmayın. Halimizdeki Abuzer böyle arkadaşlar. Havalı, gerçek hayatta böyle gözükürdü Abuzer. Biraz böyle keko. Bir tane jant takalım dümenden. He, taksak yeter. Şöyle tamam. Buna iki yüz bin harcadık. Ee, beş yüz bine satabilirsek güzel olur. beş yüz bin bizim için yeterli olur zaten ikinci çizimimiz için. Şöyle Afrika'ya gidelim. beş yüz bine satmaya çalışalım. Ulan Abuzer, sana bunu yapacağım aklımın ucundan geçmezdi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle Abuzer'in yanına Abuzer. Dur, drone'la bakalım, dur. Heh, bence aynısı. Editör de aynısı olduğunu düşünüyorsa ekrana eşek koysun. Şuraya geçin. Şimdi satarken yanında duracağım. Oyun kasıyor, dur. Heh, kasma kasma dur. Tamam. Şimdi yanında duracağım. Kimse almasın. Herkes bakıp geçiyor. Oğlum bu kadar kötü değil ya. Güzel işte, fena değil.
Aynen aynen. Yanına da kendimi koydum. Alın bakayım. Kel diye kimse almak istemiyor ya. Kel olmasaydı kesin şimdiye satılmıştı. Başka odaya gidelim arkadaşlar. Bunlar sevmedi. Evet. Burada satılır inşallah. Ve aracımız satıldı. Bu kadar basit. Bu arada aracınız satılmıyor diye üzülmeyin. Doğru kullanıcıyı bulamamıştır. Şimdi orta çizime geldik. Orta çizimi merak ediyorsanız açıklıyorum. Kel olan çizeceğiz. Evet, yine kel ama zor olan kel değil, merak etmeyin. Ama yine kel karakter yapacağız ama bu sefer gerçekten kel olanı yüzde yüz benzetmek istiyorum. O yüzden bir tane yine araba alalım. Bir tık daha pahalı olsun. Bu B M W'yi satın alabiliriz. Bunun üstünde kel olan yapacağım. Klasik pozu var ya, bunu yapabilirim ya. Şu an ekrana fotoğrafını koyalım. Aynen bunu yapacağım. Basit zaten ama kelini güzel yapmam lazım. Hadi bakalım yine kel yapmaya başlayalım. Bu sefer kelini uğraşılmış yapacağım. Aynen kafa şekli böyle olacak. Şimdi boynunu yapalım. Orta çizim olduğu için kıyafetini falan da yapacağım. Bunlar önemli ayrıntılar. Evet. Şöyle kafası, boynu tamam. Gözünü burnunu yapmadan önce gölgelendirmesini yapmam lazım. Bu çok önemli. Bakalım bunu güzel bir şekilde yapabilecek miyiz? Aynen gölgeleri bu şekilde yapmam lazım. Sonra kapatacağım. Şimdi kaşlarını yapalım. Kaşlar şimdilik tamam. Bana yine gölge lazım. Bu sefer göz kısımlarını yapacağız. Buraya, geri de buraya. Şimdi gözleri bayağı bir yapmam lazım. Fokuslanıyorum. Evet, gözleri yapacağım dedim, biraz daldım. Gözler hariç her yeri yaptık. Yüzü çok güzel oldu bu arada ama hiç çizgi filmdeki de benzemiyor. Sıkıntı burada. Yani biraz da farklı bir karaktere benzemeye başladı. Gözler çok benzemediği için olabilir. O yüzden gözleri biraz daha düzeltmeye çalışacağım. E şimdi kulakları falan yapıyorum. Problemi anladım. Problem bizimki zayıf olmuş. O yüzden kafasını görüyorsunuz böyle bir tık zayıf böyle. Şimdi kulaklarını yapacağım ve paramız çok azalmaya başladı. Vücudunu falan yapamayacağız mı? Kaliteli yapmak istiyordum vücudunu ama. Neyse dur bir kulağını yapalım da. Evet, paramız yetmeyecek belli oldu. Kulaklar oldu gibi. Fena olmadı lan. Aslında kıyafetini yapabilsek çok daha iyi olur. Neyse şimdi dümenden bir denemeye çalışalım kıyafetini. Aa, daha bu arada şey yapacağız. Şu gölgeleri falan kapatmamız lazım aslında da. Neyse dur bakalım bir. Denemeye çalışayım. <laughs> Evet, vücudu böyle oldu. Dünyanın en iyi Keloğlan'ı. Keloğlan'ı ben biraz daha büyütmek istiyorum bu arada. Biz bu orta segmentte bu kadar zorlandıysak zoru hayal bile edemiyorum arkadaşlar. Zor çünkü çok zor. Lütfen bana kızmayın kötü bir şey yaparsam. Ama uğraşacağım. Söz veriyorum uğraşacağım. Ha, hepsini aldık şimdi. Bunu şöyle büyüteceğiz. Şimdi son dokunuşları da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet beyler, Keloğlan bitti. Alt taraf biraz olmadı. Çünkü paramız yetmedi. üç bin paramız kaldı. Son olarak Keloğlan yazacağım. İnsanlar anlasın diye. Ama anlaşılıyor zaten. O kadar da kötü değil. Bunu da hemen şöyle sarı yapalım. Bir de kalın yaparsak şöyle. Heh. En arkaya bunu yapıştıralım. Arabayı siyah yaparsak evet olay çözülüyor zaten. Gölgelerimiz falan tamamen şey oluyor. Aracı siyah yapacağız tabii ki. Daha havalı olsun diye. Jantları falan da simsiyah yapalım. Fena olmadı ya. Vallahi fena olmadı.
Onun üzerinden puanınızı Keloğlan'a verin. Keloğlan yazın. Yanına puanınızı verin. Bir de zor olanı göstereceğim birazdan. Ona da puanınızı bekleyeceğim. Evet. Şimdi satmaya gidebiliriz. Bir de oyunda inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş diye. Oğlum bayağı iyi olmuş lan. Sadece kıyafet kısmı o kadar iyi değil ama onun dışında şöyle baktığınız zaman alın sizde Keloğlan. Bu aracın fiyatını on beş milyon yirmi milyon falan düşünüyorum. Sonra güzel bir araba yapmak istiyorum. Son final çizimi. O yüzden on beş yirmi milyonu satacağım. Güzel bir araba alacağız coin'li. Onun üstüne yapmak istiyorum. Bir de bin altı yüz doksan beş H P olsa fena olmaz. Herkes Keloğlan'ıma baksın. on beş milyon teklif geldi bile. Oğlum biz bunu var ya elli milyona bile satabiliriz. Çok iyi çünkü. Şöyle yirmi beş milyona koyacağım. Var mı alacak yirmi beş milyona? Evet, direkt satıldı. yirmi beş milyona Keloğlan çizimi. Görüşürüz Keloğlan. Evet, artık yirmi beş milyona araba arayabiliriz. Zaten zengin olduk ama zor olanı yapıp onu satmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer güzel olursa. Güzel olmazsa satarız ama güzel olursa ana hesabımı vermek istiyorum. Çünkü şu an zengin olduk bile. Neyse ben şimdi hemen araba bulup geliyorum. Bu arada zorda kim yapacağımı hala söylemedim. Birazdan söyleyeceğim. Evet, yine bir oda daha. Araba arıyoruz. Burada F kırk satılıyor otuz milyona. Allah yirmi milyona sat alayım. yirmiye sat alayım. Kaan'ın B M W'yi de alabiliriz. Böyle güzel bir fiyat yazarsa. Burada Mercedes var da ya bunun kaputunun biraz küçük. Bunu yaparız da. Neyse on milyon gayet ucuz arkadaşlar. Alıyorum ben bunu. on milyona satın almış olduk. İnşallah pişman olmam. Kaputu biraz küçük ama zaten sadece kafasını çizeceğim. Yapacağımız zor olan karakter çizimi Kenan Yıldız olacak. Evet, Kenan Yıldız'ı çizmeye çalışacağım. on dört milyon paramız var. Parada hiçbir problemimiz yok. Çizimde problem olacak işte. Bakalım yapabilecek miyim? Hazırsanız uzun bir hızlandırma sizi bekliyor. Karakter çiziminde en önemli şey boyut. Eğer karakterin burnunu, ağzını, kafasını, saçını aynı boyutlarda yapamazsan, gözü daha büyük, burnu daha küçük, ağzı daha büyük olursa bu sefer farklı bir karaktere benzemeye başlıyor. Gerçekçi karakter çizimini çok az yaptım ve bu benim için çok zor oldu. Zaten izlerken görebiliyorsunuz, aşırı zorlandık. Sonuç ne olacak bilmiyorum ama inşallah güzel olur. Arkadaşlar bir saat on dakikanın ardından merhaba. Zaten hızlandırmada gördünüz. Ben size bir Ben aslında Kenan Yıldız demedim. Ben dedim ki Ronaldo Kenan Yıldız. Hazırsanız gösteriyorum. İşte bu <laughs> şekilde oldu. Her şey okey ama benzetme hiç yok. O yüzden ben burada kendime puan kırıyorum. iki puan kıracağım. on üzerinden sekiz veriyorum. Bunu satmayacağım tabii ki. Satmak yok. Niye satayım bunu? O kadar uğraştım. Ama yorumlarınızı çok merak ediyorum. on üzerinden kaç? Bak Keloğlan'a on üzerinden kaç verdiniz? Kenan Ronaldo'ya on üzerinden kaç verdiniz? Bunu yorumlarda yazın. Bu arada bayağı uğraştım. Yoruldum lan.
Şöyle Kenan Yıldız. Şöyle Kenan Yıldız olabilir. Ama böyle rastgele bir adam. <laughs> iki yüz kırk altı tane sticker harcamışız. Valla. Yaptığım en zorlu çizim. Ama keşke Kenan Yıldız'a benzeseydi. Keşke size rastgele bir futbolcu deseydim. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, size teşekkür ederim. Videomuz bu kadar. Zengin olmayı başardık. Karakter çizimlerini de yapmayı başardık. Ben şimdi bunu ana hesabıma aktaracağım. Hadi görüşürüz bakalım. Bu arada ekranda çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Bay bay.